Aysun Öz'le Baş Başa'ya hoş geldiniz. Bugün bence çok güleceğimiz bir baş başa yapacağız. Çünkü yanımda sevgili Giray Altınok var. Kendisi hemşerim, İzmirli. <laughs> Hoş geldin Giray.
<chuckles> Hoş bulduk İzmirli hemşerim. <chuckles>
<laughs> İzmirlilik de bir başka bir şey yani, böyle İzmirli misin, İzmir.
Evet, seviyoruz.
Gerçi her memleket için geçerli bu.
Tabii canım.
Ama <laughs> evet, herkes kendi memleketini gerçekten öyle.
Tüh Sivaslıyım diyen yoktur. Yani herkes kendi memleketini çok sever. Çok doğal bir şey.
Ben çok eleştiriyorum da bir taraftan İzmir'i ama zaman zaman. Ama o İzmirliler, hani senin bir tespitin var ya galiba ondan.
Evet, biz her şeyin en iyisini biz ve arkadaşlarımız biliriz. İzmir'de bu iş böyledir.
<chuckles>
<chuckles> Bütün İzmirliler de bunu bilir.
O yüzden de ben bazen hani eleştirilerim de genelde pek o taraftan oluyor. Ben hani iyi tespit ederim İzmir'in durumunu gibisinden. <chuckles> Öyle. Neyse, şimdi İzmir'e kadar gittik. Ama sen hani bir İzmirli ama uzun bir dönemde Çorlu'da zaten büyümüşsün.
Evet, evet. Gençliğim orada geçti.
O yüzden aslında hani memleketin her insanını da iyi tanıyorsun. Bence komedinin bu kadar başarılı olmasının sebeplerinden biri de bu. Bir de okuyorsun diye düşünüyorum çünkü yazıyorsun da. O yüzden sana bu bölümde Baş Başa'nın ilk sorusu sevdiğin yazarlardan olsun.
Hı hı.
En sevdiğin yazar, sevdiğin, çok okuduğun yazarlar, şairler.
Benim okuma alışkanlığım şöyle, ya ismini verebileceğimiz o yazarların tümünü ortaokul ve lise çağlarımda elimden geldiğince okudum. Sonra karikatürle tanıştım ben, çizgi romanla ve hayatımın uzun bir süresinde çizgi roman okudum. Çok fazla çizgi roman okudum. Sonra böyle 35 yaşlarımdan sonra da böyle büyük ansiklopediler var. Dünya tarihi, işte felsefe tarihi anlatan.
Hı hı.
Açıkçası bir kitap baştan sona artık okuyup bitirmek yerine böyle 400 sayfalık o çok güzel yayınlar oluyor. Resimli mesimli çok severim böyle boyama kitabı gibi.
Hı hı.
Hem de uzun, büyük.
Evet.
Onları açıp bir yıla yaydığım bir okuma serüvenine dönüştü. En son işte Anlatılmamış Dünya Tarihi diye bir kitap var. Şimdi onu okuyorum.
Hı hı.
3 ay falan oldu. Ama böyle en boşluk bulduğumda 4 sayfa, 5 sayfa böyle antik çağdan alıp günümüze kadar getiriyor. O tarz şeyleri çok seviyorum artık.
Hı hı.
Fransız Teğmen'in Kadını'nı okumuştum en son. Çok sevmiştim roman olarak.
Hı hı.
Ama o kadar yoğun oluyor ki artık, yani klasik bahane ama gerçekten hadi bakalım şöyle bir kitap açıp okuyalım diyeceğimiz bir süre olmuyor. Yani çocuktan sonra bir de uyku saatleri değişti, her şey değişti, çekimler devam ediyor falan.
Ya, ya. Ama işte yeni bebek var, işler çok yoğun, hayat bu kadar hızlıyken dediğin gibi anlatılmamış dünya tarihi gibi açıp birkaç sayfa karıştırıp kendini tatmin edeceğin ya da kafa dağıtacağın kitaplar çok daha mantıklı.
Evet. Aynen. Kafa dağıtmalık diyorlar ya, yani evet. Aa böyle bir şey mi varmış ya tarihte diyeceğim bir şeyi okumak daha çok hoşuma gidiyor ki.
Evet. Bir de bunlar senin işine çok yarar.
Evet, tarihe çok meraklıyım zaten.
Evet.
Çok severim. Belgesel, yani o anlamda İkinci Dünya Savaşı belgesellerini falan da izlemeyi çok seviyorum ben. Yakın tarihe çok meraklıyım.
Prens'te faydalanıyor musun bunlardan mesela?
Tabii tabii. Yani tabii Kerem benden daha o konuda şeydir mesela, daha araştırmacıdır, çok daha iyidir.
Hı hı.
Biz birçok şeyi, tarihte yaşanmış bir olayı nasıl bazen evirip çevirip kendi hayatımıza dahil ederiz ya da o kaderi orada nasıl birleştiririz diye hep düşünmüşüzdür. O yüzden böyle bir dizi merakımız vardı zaten Prens gibi. Onu çok seviyorum yani.
Evet. O zaman tarihe bu kadar gitmişken, tarihe çok meraklıyken hemen antik şehir ve sevdiğin antik şehirler, favorilerin var mı bu anlamda?
Laodikya'yı çok seviyorum Denizli'de, Pamukkale'de. Öğrenciliğim de orada geçtiği için biz hem orada çalıştım ben Pamukkale'de, otellerde, hem işte eşimiz dostumuz geldiğinde çok gezdirdik.
Evet.
Hem orada yaşadığımız için ya hadi kalkalım bir Pamukkale'ye gidelim hafta sonları durumları çok olurdu. O yüzden de o Laodikya'nın şeyini araştırma fırsatım çok olmuştu. Üniversitede orada okuduğum için o kazı sürecinde o kadar çok gittik ki, aha bak burasını da açmışlar, burasını da bulmuşlar falan diye gördük de.
Çok da hızlı kazılan bir antik şehir orası.
Bayağı yani hızlı kazmak da <laughs> hadi abi bitirin şurayı falan gibi bir şey mi oldu acaba? Yani çok severim orayı Laodikya. Kral mezarları falan çok fotoğrafım vardır orada.
Evet. Evet.
Öğrencilik zamanında 18-20 yaşlarında.
Aynen. Buradan da böylece Laodikya'yı da anmış olduk.
<laughs> Almış olduk.
Söylenmemiş antik şehirlerden bir tanesiydi.
Evet öyle Efes mefes herkes abi.
Ya evet, önemli olan bunları bilmek.
Laodikya ya. Şunlara gel.
<chuckles>
Göbekli Tepe yani. Laodikeia.
<chuckles> Peki müze desem sevdiğin müzeler.
Sevdiğim müzeler. Yani şimdi sevdiğim müze genelde hani böyle bildiğim bir müzeyi söyleyip bu soruya cevap vermiş olmak istemiyorum.
Hı hı.
Favori müzem diye bir şey yok ama Louvre Müzesi'nden çok etkilenmiştim. Çok severim müze gezmeyi. Yani çok severim. Yani saatlerce gezebilirim ama eşimle gittiğimde mesela ya Louvre'a girdik. <laughs> Ya 20 dakika sonra Cansu şey yap. Hadi. Hadi mi? Yani aldığımız biletin parasını geçtim. Müzenin tamamını gezmek 3 gün sürüyormuş zaten.
Evet.
Hadi dedi ve yani 3-4 tablodan sonra Cansu sıkıldı, alışverişe gitti. Ben gezdim ama yine de mümkün değil ama böyle bir haftam olsun isterdim. Yani sadece Louvre'u gezecek. O kadar güzeldi ki.
Evet. Bir de ondan sonra D'Orsay'a giderdin. Yakın ya müze D'Orsay'da Louvre'a yakın.
Yakın, ha Dorse. Ha müze Dorse.
Bir 3 günde orada
Dorsey'e demek istenen ondan anlamamışım ben. <laughs> Evet. Gel, gitmeye çalıştım elimden geldiğince. Gittiğimizde de 3 gün gidiyoruz. O kız da ne yapsın?
Ya evet.
Bir şeyler almak istiyor, bir şeyler gezelim, yiyelim içiyor.
Evet.
Sürekli müze olmuyor. Ama sadece böyle bir tur yapmayı çok isterim.
Evet, gerçekten Paris o anlamda zaten. Ki Paris'in kendisi müze bir taraftan da.
Evet. Evet. Mesela Belgrad'da bir sokak arasında küçük müzyum yazıyordu, bir tabela. Küçücük ama. Bu ne ya dedim, böyle müzyum mu olur falan. <laughs> Bilet aldım. Çok cüzi bir miktara girdim. Abi oyuncak küçük araba müzesi. Ve bayağı merdiven altı bir yere yapmışlar, açmışlar ve o kadar güzeldi ki yani bütün o arabaların tarihini, oyuncakların tarihini de anlatan bir yerde. Böyle kovaladıkça çok acayip şeyler çıkıyor özellikle yurt dışında. Bizde de çok var tabii.
Evet, bizde de bence müzecilik çok gelişti, gelişiyor.
Gelişti.
Yeni yeni bir sürü müze açılıyor.
Bizde şey ama övme vardır ya, burayı kötüleyip o ne müzeler var orada falan. Ama araştırırsan bizde de dünya kadar şey vardır.
Evet, var var. Yani Sunay Akın'ın Oyuncak Müzesi var. Yani ilk aklıma geleni söyleyeyim mesela.
Müzesi var tabii ki. En bir de merkezi yerlerden birinde yani.
Evet, evet.
Kaç kişi gitti?
Aynen.
Gidin abi.
Evet, şimdi senin çocukla gezmek için de bir sürü fırsatın olacak aslında.
Evet biraz büyüsün. Götüreceğim inşallah.
Evet, daha 5,5 aylık, bakalım daha büyüyecek.
Tabii canım ya. Hatırlamaz, para verdiğimize demeyecek. Biraz <laughs> kendini bilsin.
Peki o zaman müzeden ressamlara doğru gelelim. Sevdiğin ressamlar.
Rembrandt'tı galiba. Rembrandt'ın bir de Caravaggio tabloları.
A, evet, tamam.
Duvar kağıdı falan olarak da çok bildiğimden değil ama duvar kağıdı falan olarak da çok güzel oluyor onun tabloları. Onu seviyorum. Biz bu sene Prens'te Venedik'i işledik. İşte Venedik'i işlerken de Venedik çok sanatla iç içe bir yer olduğu için Venedik'e gittiğimizde hep şey istedik böyle.
Hımm.
Yani duvarlardaki o büyük tablolar olsun. Bu tabloları seçme sürecinde çok fazla böyle ressamın tablolarını da inceledik. Ya çok güzel bir şey yani.
Tabii canım.
Yani o dönem bunu bu kadar gerçekçi yapabilmek vallahi muazzam iş.
Tabii. O Rönesans, bambaşka bir dünya.
Evet.
Zaten oralara gittikçe böyle büyülenip geliyor insan.
Aynen. Yani o devinim dünyayı buraya getiren devinim ve çok çok güzel bir şey. Yani bu iki ismi verebilirim. Diğerleri de çok kıymetli sanatçılar tabii ama bunları seviyoruz.
Ama bazen insan kendini o yakın hisseder.
Evet. <laughs> Rembrandt'a yakın hissediyorum kendimi abi.
<laughs>
Bunu bilsin herkes. Caravaggio ile Rembrandt.
Yani niye hoşuma
Caravaggio demek de çok güzel bu kadar isim olarak.
Tabii, tabii. Söylemesi de güzel, fonetiği de güzel Caravaggio.
İsme baksana, ben Caravaggio.
Bu arada önümüzdeki yaz İstanbul Müzik Festivali'nde Caravaggio ve Monteverdi konseri olacak.
Nasıl konser?
Monteverdi'nin müziklerine Caravaggio'nun tabloları ama sanatçıların performanslarıyla eşlik edecek.
Hayat bulacak yani. Ha, sahnede canlandırılacak.
Evet, evet. Evet, o yüzden değişik.
Müthiş.
Ben heyecanla bekliyorum doğrusu.
Müthiş. Biletimi şimdiden çıkar çıkmaz alacağım yani.
O zaman ben Efruz'a buradan müjdeyi de vereyim, beraber gidelim.
Tamam. Verin beraber gideriz.
Evet, ufaklığı da alırız diyeceğim ama daha çok küçük, daha biraz büyüsün müzik festivali için.
<laughs> O bir dursun ya.
Ama bu arada şeyleri de var. Çocuklarla, bebeklerle giden pusetli konserler de var. Burada ben festival tanıtımı da yapayım.
Öyle mi? Ama böyle klasik müzik gibi şeylerdir değil mi yani?
Evet, evet, öyle şeyler yapıyorum.
Heavy metal bir çocuk <laughs> konsere bağlı.
<laughs> Yok, ölmeden.
Tamam, gideceğim, daha sık gideceğim.
Konser, konser sormadım sana.
Konser, ben konsere gitmiyorum. Konsere gidemiyorum.
A, ne zaman?
Yani eşim bazen bilet alır, yani kendisi çok sever, gider. Ben de ona eşlik etmek için bazı konserlere gidiyorum. Yani MFÖ'nün konserine gittim. Çok tatlı hatıralarım oldu Harbiye'de. Sonra Özkan Uğur öldü falan. Yani böyle hayatın doğal akışı içinde olan şeyler beni sonra çok hüzünlendiriyor. Şimdi o olunca o benim çok nadir gittiğim konserlerden biriydi. Oradaki bir sürü anım hatırlıyorum, aklıma geliyor falan. Böyle bir üzüntüm var. Konser beni çok korkutuyor nedense çocukluğumdan beri. Biz İzmirliyiz galiba, fuarda çok götürürlermiş bizi İzmir fuarında konserlere 10-11 yaşında falan.
Evet, çok gittik.
Orada bir şey mi oldu, ne oldu? Böyle konserle böyle fuar bende birleşiyor ya, kesin bir şey var orada yani.
Evet.
Çok kaybolan bir çocuktum. Gene kaybolmuş olabilirim. Böyle, evet, kalabalıkta saatlerce kaybolup olduğum yerde durup bir daha birinin beni bulmasını beklediğim çok anım var.
<laughs> Doğru, senin yön bulma, evet.
<laughs> Yani gene öyle bir şey olmuş olabilir fuarda. Mesela annem şey diyordu eskiden, yani pazara gittim yani kaybolsan yumurtacının orada beni bekle. Bu çok güzel bir şeydi yani. Adam beni artık o kadar tanıyordu ki gel gel böyle gel <laughs> diyor da kaybolmuş belki gene. Öyle bir şey olabilir. Orada çok konsere gidiyorduk. Sanırım onunla bir ilişkisi var.
Evet.
Ama böyle çok sevdiğim galiba bir şarkıcı da yok konserine gidip yani Allah'ım işte
Hımm. Ya, hiç hayalini kurduğun bir konser de yok.
yok. Duyuyorum insanlar çok hoşuma gidiyor böyle işte Arctic Monkey geliyormuş, 1,5 yıl önceden aldım bilet. Lan 1,5 yıl sonra Arctic Monkey'ye bir şey olabilir. Memlekete bir şey olabilir, sana bir şey olabilir. O gün anam babana bir şey olabilir. Yani o kadar hevesli hiç bir bilet almadım hayatımda. O yüzden de Herhalde konserle ilgili bir şey söyleyemeyeceğim ama MFÖ'nün hatırladığım konseri, bir de Tarkan'a gitmiştik Harbiye'de, onlar çok güzeldi.
Evet, evet. Bence o ikisi de şeyi İzmir Fuarı'nı hatırlattığı için de olabilir ama.
Galiba evet. Çünkü orada da MFÖ'ye gitmişiz. Annem söylüyordu.
Evet, ben de gittim MFÖ İzmir Fuarı'nda.
Evet. Fuar konserlerinde.
Evet, fuar konserleri ayrı bence.
90'lı yıllar mükemmel zamanlar yani.
Çok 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 iyiydi gerçekten. Çok teşekkürler bu keyifli sohbet için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ne mutlu. Görüşmek üzere. Yeni nice konserlerde, nice filmlerde.
Evet, daha seni çok konserlerde görelim bence.
İnşallah.
<chuckles>